Tuncer'ciğim harikulade çalıyorsun, muhteşemsin. Bizim programımızda eski ilk yıllarımızdaki formatımıza geri döndük. Tabii ki izleyenlerimizden çeşitli yorumlar alıyorum. Diyorlar ki acaba ne kadar komedi üreyecek? Ama ben bugünlerde bir masadan komedi üretmektense insanları dinlemeyi tercih ediyorum. Çünkü Türkiye'de talk show kalmadı, insanların kendilerini ifade edecekleri bir yer kalmadı laflarını komedi üretmekten çok daha fazla duyuyorum son zamanlarda. Dolayısıyla hem internet üzerinden hem e, televizyon programlarında bu kadar çok komedi üretmeye çalışan insan varken gerçekten İngilizlerin, Amerikalıların interview dediği, yani bir insanı gerçekten dinlemek ve gerçekten onun kendini ifade etmesini sağlamak meselesine çok daha fazla önem veriyorum. Dolayısıyla bundan sonra aldığımız bütün konuklarımızla gerçekten birer interview gerçekleştireceğiz. Yoksa her şeyi yapabiliriz. Ne yapalım? Mesela Amerikan talk show'larında yapıldığı gibi, efendim sen yumurtanı tutarsın, ben yumurtanı tutarım. Ondan sonra senin yumurtanla benim yumurtama vurursun. Önce benimki kırılır, sonra seninki kırılır. Hadi lan oradan. Yani bu değil. Mesele, mesele bu memleketteki herkes bu güzel memlekette kendini ifade etmek istiyor. Dolayısıyla biz burada herkesin kendini ifade etmesi için hazır nazır bir platform oluşturuyoruz. Dolayısıyla bütün bunlarda senin hiçbir payın yok. Sen e, gitarını çalıyorsun, yine bütün işi ben yapıyorum. Ama sen Türkiye'de en iyisin. Bu kadar iyi gitarını çalan bir adam yok. Herkes gitarını çalır, çalar, değil mi? Ne diyor Frank Zappa? Shut up and play your guitar. Evet. Şimdi bir kızdan bahsediyorlar bana son zamanlarda. Diyorlar ki Zeynep Bastık'ı tanıyor musun? Zeynep Bastık'ı tanıyor musun? Zeynep Bastık, Zeynep Bastık. Ya bir kere soyadı çok acayip. Zeynep Bastık, nereyi bastın? Beni mi bastın? Ne oldu filan. Yani kızda soyadında bir ukalalık var. Fakat herkes bu kızdan bahsediyor. Efendim işte çıktığı mekanlarda inanılmaz bir seyirci var. Korkunç, herkes acayip eğleniyor filan. En çok söylenen şey bir takım şarkıların coverlarını yapıyor ve orijinallerinden çok daha fazla dinleniyor. Kim ya bu Zeynep Bastık dedik. Hanımlar beyler, Zeynep Bastık!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ben sizin daha seksi bir entariyle geleceğinizi tahmin ediyordum. Ama alışveriş merkezine gelir gibi gelmişsiniz bana.
Özellikle ayakkabım var.
Nerede ayak ayakkabınız mı var?
Normalde YouTube'da ayakkabı giymiyorum ve çıplak ayaklı oluşum bir konu oldu o yüzden. <laughs> Bugün giydim, evet.
Bu mu? Peki. Allah sizden razı olsun.
Ne demek? <laughs>
YouTube'daki bu çıplak ayak nedir?
Vallahi o bir şey değil aslında. Hatta aslında ayaklarımdan hiç haz etmeyen biriydim çok uzun yıllar.
Nedir ayaklarınızla ilgili probleminiz?
Büyük.
Büyük mü?
otuz sekiz numara, bir altmış üç boyundayım. Biraz acayip yani.
otuz sekiz numara bir altmış üçe göre hiçbir şey değil.
Bence büyük ve biraz...
Ben kırk iki numara ayakkabı giyen çok kadınla beraber oldum. Hatta, hatta onların ayakkabılarını da giydim.
bir altmış üç müydü boyları? <laughs> Mükemmel.
Hani bir e, İngilizce laf vardır yani onun aya, Fransızca'da da vardır aynı şey. Mesela o kişiyle empati yapmak anlamında onun ayakkabılarını giymek lafı kullanılır. Yani onun ayakkabılarını giy, o ol anlamında. Hatta film var bu konuda, bir film var. Adam herkesin ayakkabısını giyiyor ve o oluyor.
Hiç bilmiyorum.
Neydi o? Bir fırlatma Amerikalı oyuncu var. Ben hiç sevmem, o oynuyor.
Nicolas Cage olabilir mi?
Nicolas Cage olabilir mi canım? O bir Google'larsanız bulursunuz. Başkalarının ayakkabılarını giyiyor da oluyor. Önemli değil. Bu konuda da e, fazla kültürün yok, onu anladık. Evet.
Okey, evet.
Peki. E, bu e, kadınların ayakkabılarını giymek meselesi, ben giydim.
Neden? Sorabiliyor muyuz bunu?
Bunu ne hakla bana soruyorsun?
Estağfurullah o zaman. <laughs>
Ben şu nedenle giydim. Yani düşün ki benim ayaklarım kırk bir, kadınların ayakkabısı kırk iki. Dolayısıyla ben bunu giymek isteği duyuyorum.
Ha, giyebiliyoruz konuştuk şu an.
Evet, yani giyebiliyoruz anlamında.
Okey, tamam. Hı hı.
Yoksa iç çamaşırlarını falan giymedim yani, öyle bir şeyim yok.
Okey, okey. Çok iyi.
Evet.
<laughs>
Mesela boyfriend gömlek falan sevmiyorsunuz.
Ay hayır, hiç o tarz klişeler, evet.
Ee, evli misiniz?
Nişanlıyım.
Şu anda nişanlı mısınız?
Evet.
Ay canım benim, çok gençsiniz. Kaç yaşındasınız?
yirmi altı olacağım.
yirmi altı yaşındasınız. Nişanlı olmak için çok erken bir yaş. Onu hemen bırak.
Direkt evlenme ayrıl gibi bir şey mi?
Ee, hemen bırak. Çünkü nişanlı olmak da güzel bir şey değil.
Hemen mi?
Kaç senedir nişanlısınız?
Bir.
Bir fena değil.
Aynen.
Ama herhalde bitiyordur yakında, değil mi?
Yani seneye herhalde evlenirim.
Seneye herhalde biter.
<laughs> Ayrılır. Buradan ayrılarak. Buradan ayrılırken erkek arkadaşımdan da ayrılıyormuşum filan.
Peki, e, nasıl bir e, tılsımınız var ki herkes sizden bahsediyor şu günlerde. Yani insanlar, ben şimdi burada biz Dada Salon Kabare'deyiz. Bodrum'da da e, Dada Salonlar var. Burada da Dada Salonlar var. Böyle bir markamız var. Ve bu markada tabii ki ben sadece televizyon dünyasıyla ya da şöhretler dünyasıyla ilgilenmiyorum. E, mekanlarda kimler çok iş yapıyor, çok iş getiriyorlar. Hepsi bana geliyor. Sizden nasıl bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Niçin bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Anlamaya çalışıyorum.
Ay bu bana bir soru değildi değil mi? Çünkü bunun cevabını vermek çok komik.
Bu bir soru.
Ay çok. Hiç beceremem böyle şey.
Bu bir soru. Sizi niçin övüyorlar? Yani sahnede ne yapıyorsunuz ki sizi bu kadar çok övüyorlar?
Yani e, şarkı söylüyorum <laughs> falan. Böyle cevaplar versem. Gerçekten şarkı söylüyorum aslında baktığınızda sadece ama şey gibi geliyor bana. Sanki e, benim en rahat hissettiğim yeri sahne olduğunda insanlar hissediyor gibi geliyor. Çünkü ben hiçbir şey umursamadan, hiç ne giydiğimi tabii ki belli bir şey çerçevesinde önemseyip çok da fazla takılmadan daha e, basic sahnelerde, eşofmanlarla sahneye çıkmalar gibi bir tavrım ve e, durumum olduğundan sebep herhalde samimi ve doğal geliyor olabilirim. Bilemiyorum. Böyle yorumlayabilirim herhalde.
Peki diyorsunuz ki çocukluğumdan beri önlenemeyen bir enerji topu olarak yaşıyorum. Böyle bir şey söylemişsiniz. Taklitle başladı. Çok küçükken, daha sonra dans ettim.
<laughs> Nasıl bir cümle? Bu cümleyi ben kur yazmış olamam.
Öyle demişsiniz.
Yok. Yazımda bir sıkıntı olmuş.
Müzik ailemden bir miras. Dedem bağlama sanatçısı, anneannem Türk halk müziği ses sanatçısı.
Evet, doğru.
Benim en büyük hayallerimden biri dev prodüksiyonlu müthiş tasarlanmış, dudak uçuklatacak bir müzikalde oynamak.
Evet, çok istiyorum. Yani bu betimlemeleri kullandığımı <laughs> hatırlamıyorum ama bir müzikalde oynamak çok istiyorum. Çünkü sekiz sene dans ettim aynı zamanda. Ee, böyle şarkı söyleyip dans ettiğim, oradan oraya uçarken çığlık attığım <laughs> şeyler hayal ediyorum yani.
Peki niçin bu kadar erken yaşta nişanlandınız?
<laughs> Buraya bağlandım.
Yani bir enerji topu bu kadar erken yaşta niçin e, bir aile kurmak istesin? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çünkü erkek arkadaşım zaten aynı zamanda menajerliğimi yapıyor. Yani menajer demek de yani.
Erkek arkadaşınız menajeriniz mi?
Menajer demeyelim de o e, bütün kariyerimi inşa etmem konusunda çok şa- aşırı şeker bir reklamcı zaten.
Nasıl bir adam? Mesela bıyığı var mı?
E, YouTube.
Reklamcılar aşırı şeker olmazlar.
Yok yok yani menajerlik olayı benimle başladı. Onu söylemek için reklamcı oldu detayını verdim.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim böyle birlikte benim kariyerimle alakalı bir bu kadar yükseliyor olmamız benim onunla evlenmem ya da evlenmememle alakalı hiçbir şey e, bir önem arz etmiyor. Yani çünkü biz birlikte bir hayatı Ee, onun fikirleri ve benim eylemlerimle birleştirince güzel yaşayacağız gibi hissediyoruz ve o yüzden evlenmişiz, nişanlanmışız falan gibi hiç bunlar bizim için sıkıntı değil.
Ee, erkek arkadaşınız e, benim kadar karizmatik bir insan mı?
Evet. Es mi verdim ben şöyle bir nefes alıp.
<laughs>
<laughs> Karizmatik biri. Çok karizmatik biri.
Karizmatik.
Çok e, başarılı olduğu için.
Ben aşağıda gördüm mü onu aşağıda?
Hayır hayır yok.
Nerede?
Evde şu anda bizim, evet, anneannemle beraberler.
Ha, şu anda evde mi? Burada değil.
<laughs> Evet.
Anneannenizle beraberler.
Ee, YouTube kanalıma anneannemi konuk ediyorum da.
YouTube kanalınıza anneannenizi konuk ediyorsunuz.
Evet, birlikte türkü söyleyeceğiz kendisiyle.
Ne yapıyorsunuz orada? E, erkek arkadaşınız anneannenizi YouTube kanalı için giydiriyor mu şu anda?
Hayır, YouTube kanalını Tolgalar çekiyor zaten. Tolga ve ekibi, Hypers ekibi çekiyor.
Evet.
Ee, işte onun provası vesairesi için anneannemi bir gün erken çağırdık. Onun provaları olacak.
Siz bizim çekimimizden sonra YouTube kanalına an-
Çekime gitmeyeceğim ama anneannemle provaya gideceğim. Evet.
anneannenizle provaya gideceksiniz.
Aşırı genç biri, hiç uyumaz. Çok tatlı. Be- beni bekliyor.
Anneanneniz müthişmiş, keşke programa konuk alabilsek.
Keşke gelseydi. Keşke getirseydi.
Müthiş olabilirdi.
Çok tatlı.
Kaç yaşında?
kırk dokuz doğumlu.
Niye bana bu matematik problemlerini bırakıyorsun?
yetmiş. Tam yetmiş. yetmiş yaşında. Bizim ailede erken anne olmak biraz şey, moda, popüler.
Ee, ee, siz de erken anne olmak istiyorsunuz belki.
İstiyorum. Yengeçe yengeçim aşırı.
Yengece yengeç.
Tabii.
Berbat bir burçtur.
Nasıl ya? Niye?
Berbattır. Korkunçtur. O kadar çok yengeç tanıdığım var ki sulu gözdür, sürekli ağlar.
Evet. Kötü mü bu? Anladım.
Fakat, fakat ben bir koçum, müthiş bir aşk yaşanır yengeçlerle.
Yengeç ve koç mu?
Evet.
Evet, benim beyim de aslan. Müthiş.
Beyiniz,
Aslan burcu.
menajerinize beyin mi diyorsunuz?
Evet. <laughs> Astrolojide böyle haritalarımız böyle vallahi.
Evet, ateş ve su olarak e, çok kavgalı fakat çok yüksek grafikte bir ilişkiniz var.
Bayağı evet. Evet. Yıkılıyoruz.
Ha?
Ya şu mikrofon gerçekten benim <laughs> konsantrasyonumu çok bozuyor. Birazdan Gülben Ergen uçacaksın söyleyecekmişim gibi. <laughs> Çok özür
Harikulade bir kız değil mi? Alkışlayalım onu. Müthiş. Müthiş. Tam tam e, tam tahmin ettiğim gibi harikulade çok cool bir kadınla e, karşılıklı muhabbet ediyorum. Hakikaten harikuladesin.
dilerim. <laughs> Teşekkür ederim.
Benden o kadar hoşlandım mı bilmiyorum, benim senden hoşlandığım kadar ama. Ama beyefendiye de ayıp olmasın diye herhalde kendini tutuyorsundur diye düşünüyorum.
Yo aşırı ya izleyip muhteşem kahkaha krizlerine falan girecekti. Çok tatlıdır.
E, telefonunu verir misin bana, ara sıra arayayım?
E, tabii ki.
<laughs>
Olur. <laughs> Arkadaşlık etmesi isterim. <laughs>
Peki, e, bu nasıl bir şey geliştirdiğini merak ediyorum. Onu bize biraz anlatman lazım. Çünkü yani hem seyircimize anlatman lazım hem de e, Müzik dünyasından senin bu başarını kıskananlara anlatman lazım. Ne yaptın bu coverlarda ya da şarkı söylerken nasıl bir şey yaptın? Yani bu bir ham kabiliyet mi? Ham kabiliyet mi? Yani sadece bir ses mi? Yoksa bunun üzerine konulmuş bir akıl mı?
Tabii.
Bunu merak ediyorum.
Ee, konu yine Tolga gelecek ama baştan söyleyeyim.
Yine bu adamdan bahsedeceğiz.
<laughs> Yine, evet.
Peki.
Ee, şöyle oldu. Biraz doğumumdan başlayacak gibi olacağım ama ben Murat Dalkılıç'ın vokalisti olarak başladım zaten bu işe.
Evet.
Ee, sonra kendi single'ımı çıkardım Murat'ın desteğiyle e, ve plak şirketiyle. Daha sonra e, çok küçüktüm bir de, on sekiz yaşındaydım, on dokuz yaşındaydım filan. Hani her şey benim için bir sudan çıkmış balık e, şeklinde ilerliyordu. E, sonra İstanbul'da e, vokalistliği bıraktıktan sonra İstanbul'da sahne almaya başladım. Gizli Kalsın diye bir yer biliyorsunuzdur.
Evet biliyorum.
Aslında mevzu orada e, patladı biraz. Yani orada tanınmaya, orada bilinmeye başladım.
Hmm.
O bir iki üç sene gitti. Sonra e, karşıma Tolga çıktı. Tolga bu işlerin...
Vallahi dayanamayacağım. Ee, adamla Hollanda'da evleneceğim.
Ama ne yapayım vallahi öyle.
Çarem yok.
<laughs> Gerçekten öyle.
Kimse bu adam.
Çok, gerçekten çok acayip biri yani, şakasız acayip biri. Ee, Tolga influencer, YouTube, dijital dünyada böyle acayip bir adam. Ee, YouTube'da hep aklımdaydı ama çok vakıf değildim. Hani ne yapılıyor, nasıl oluyor filan ve bağımsız yapmak istiyordum aslında artık bu işi. Yani herhangi bir yapımcıdan bağımsız kendim, kendim kazandığım parayı kendi albüme yatırmak. Çok fazla alışveriş yapmayıp <laughs> şarkı kaydetmek, gitar çaldırmak gibi emellerim vardı zaten. Ee, ve e, Tolga sayesinde bunun aslında ne kadar kolay olduğunu gördüm. Onun da desteğiyle ya bir YouTube yapalım Zeyno ama bu böyle aşırı sen olsun.
Hmm.
Senin doğallığında hiçbir şekilde e, prodüksiyon prodüksiyon olmasın ama yine de insanların baktığı resim çok güzel görünsün. Ve sadece sen ol, en doğal, en saf haline, az enstrüman, minimal takılalım, kendimizi yansıtalım, hadi bir deneyelim şu işi dedi. Dedim ki evet yani birinin hani beni artık böyle bir dürtmesine ihtiyacım var. Sonra biz böyle benim evimin terasında böyle aşırı minnoş küçük e, şeyler, ışıklar, böyle abajurlar filan derken e, yaptığımız böyle birkaç listeyle, bir de Ezhel çok seviyorum. E, çılgın gibi fanıyım yani.
Hmm.
Hadi dedik Ezhel'den bir şarkı hadi ilk başladığında filan.
Hmm.
E, imkansızım bayağı sevildi YouTube kanalı açıldığında. yedi ay oldu bu arada toplamda YouTube kanalı açılalı.
yedi aydır böyle bizim de garipsediğimiz bir, ya böyle şeyler söylerken çok şey oluyorum ama bir yükseliş ve bir şey var yani. Tabii ki de güzel bir şeyler olacağını hissediyorduk ama bu kadar hızlı olması garip oldu. Şeyim hala yani uyanıyorum sabah, abi dört bin takipçi nasıl geldi on iki saatte ya falan gibi hallerdeyim şu an.
Hmm.
Ee, bence insanlara tam olarak nasıl yaptığımızı bahsederken ki anlatımım sebebiyle samimi geldi. Yani tamamen biz sohbetim, e, konuşmam, güldüğüm şeyler, şakalarım, onlar da var bu arada içinde videolar olarak. İnsanlar beni tanıdı ve beni sevdi gibi bir şey aslında. Bu tamamen sese ya da bana mal edebileceğim bir şey değil. Çok büyük bir ekip, üç kamera çalışıyoruz falan gibi bayağı set kuruluyor aslında. Çok da önemli e, bir mevzu dönüyor orada tabii ki. E, işte biz böyle samimi samimi kendi ailemizle, zaten Tolga'nın e, e, yar desteğiyle ve ekibiyle kendi kendimize eğlenerek, gülerek çekince iş buralara geldi. Yani buralara dediğim ya, buraya geldi işte.
Peki. Ee, kendini nerede görüyorsun bu Tolga olmazsa? Neredesin?
Tolga olmazsa mı?
Yani neredesin?
Hayır yok, şey şaka, okey.
Yani hayatında neredesin şu anda?
Hayatımda bundan bir sene önce geç kaldığımı düşündüğüm bir yerdeydim.
Hı.
Ah ya Zeyno, hani sen geç mi kalındı acaba filan gibi.
Hı.
Ama şu an iyi ki her şey biraz oşoluk gibi olacak ama gerçekten ne yaşandıysa iyi ki yaşandı. İyi ki aksaklıklar, iyi ki e, yanlış diyaloglar oldu.
Hı.
İyi ki iş buralara bu zaman geldi diyorum ve şu an olduğum yerden son derece keyifliyim. Sindire sindire tadını çıkarıyorum. Hırsız bir şekilde.
Maşallah.
Evet.
Peki, e, beraberce şu e, Her Yerde Sen Mi?
Evet.
Klibin ismi. Şu klibe beraberce bakalım. Buyursunlar.
Ay, ay aklım çıktı. Ay aklım çıktı. Pardon, özür dilerim. Yüksek sese duyarlıyım.
Estağfurullah. Yani ben dur demek için e, böyle bir e, buyurgan bir sesle bunu söylemek zorundayım. İlk defa birisinin aklı çıkıyor. Daha önceki programlarımızda kimsenin aklı çıkmamıştı. E, bence küçük seksi bir şeysin. Harikuladesin.
Çok teşekkür ederim.
Harikuladesin. Ee, ve senin hikayen bence müthiş. Müthiş. Yani ben çok güzel görüyorum. Ee, o kadar çok kişi bana senden bahsetti ki. Yani bir süre sonra artık küfretmeye başladım. Yani Zeynep Bastık'ı dinledin mi? Zeynep Bastık aldın mı? Zeynep Bastık'ı çıkaracak mısın? Zeynep Bastık'ı bilmem ne falan filan. Bana fenalık geldi. Başlayacağım Zeynep Bastık'tan şeklinde karşı şeyler söyledim. Sonra da arkadaşlarıma dedim ki bir iş bu, Zeynep Bastık var. Onu hemen konuk olarak alalım. Çünkü Aslında tanışmak da istiyordum. Ama gördüğüm şey küçük seksi şey mutlaka büyüyecek. Henüz e, çok genç. Ben ne kadınlar konuk ettim tahmin edersin ki.
Ben tahmin ediyorum.
Yani bir göğsünü kapatıyor, öbürü açılıyor, onu kapatıyor, öbürü açılıyor filan. Değil mi? Benim RTÜK'ten belgem var. Ne belgem var sana söyleyeyim. Diyor ki belgede RTÜK'ün e, şeyi, e, mütalası, mütalaa yapıyor. Diyor ki sunucu, beni kastediyor sunucu. Sunucu konuğun önüne bidon koyarak iyi niyetini göstermiştir diyor. Çünkü bir kız geldi, bir şeyi var, dekoltesi var, degajesi, dekoltesi bir şey var. Birini kapatıyor, öbürü açılıyor falan. Ben de konuk sürekli su istediği için dedim nasıl bunu birbirine çarptırırım. Önüne bir bidon su koydum. Kendi ellerimle getirdim. beş kilo mu altı kilo mu neyse işte onu. Ondan sonra diyor ki bize ceza vermediler o sırada çalıştığım kanala. RTÜK mütalasında sunucu bidon koyarak iyi niyetini göstermiştir dedi. Bize ceza yazmadı. Sen ne diyorsun?
Mükemmel.
Senin konukluğun ne?
Neler neler. <laughs> Çok bir fark yaratamadım diyorsun.
Peki. Ee, şimdi bazı e, akustik görüntülerimiz var. Korkuyor her seferinde.
Evet.
Şimdi burada gördüğüm şey bu akustik performanslarda da çok başarılı olduğun. Müthiş.
Teşekkür ederim.
Harikulade. Bunlar ne kadar izleniyor YouTube'da?
Ee, en çok felaket izlendi. yirmi milyon oldu galiba.
Müthiş.
Evet.
Müthiş. Korkunç.
Sonra yol on beş milyon.
Müthiş.
Yani çoğu milyon diyeyim.
Evet.
Evet.
Müthiş.
Evet.
Müthiş. Peki ne yapıyor bu e, dinleyiciler, izleyiciler ne yapıyor? Yani e, seni açıyorlar, bunun eşliğinde muhabbet mi ediyorlar, konuşuyorlar mı? Nasıl bir ritüel var ortada? Bunu biraz bahseder misin? Çünkü bir kişi herhalde tek başına bunu açıp izlemiyordur değil mi? Bir eş dost arkadaş da olabilir.
Yani ben şöyle şeylerle karşılaştım. Ee, benzinliklerde full e, loop olarak çalıyor bu arada. Full playlist yani bir açan istatistiklerde de o çok acayip.
Hmm.
Yani en az altı şarkı yedi şarkı dinliyor gibi bir istatistik var.
Hmm. Hmm.
İşte yani kafelerde, kuaförlerde, benzin istasyonlarında, e, tostçuda, her, yani çok acayip yerlerde sürekli döndüğüne şahit oldum ve çok hani video fotoğraf falan da alıyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Böyle arkadaşlarım, eşim, dostum, anam, babam <laughs> şuradasın, şuradasın falan gibi hani tuhaf yerlerde de e, oluyor.
Hmm.
Ama tabii felaketle bu bilinirlik ayyuka çıktı aslında.
Hmm. Peki kendini nasıl görüyorsun genç bir insan olarak? Mesela şimdi hemen seçimler var önümüzde.
Hı hı.
Ne kadar memleket siyasetiyle ilgileniyorsun? Ne kadar kendini e, evrensel bir tip, yani fark etmez, Hollanda'da da doğmuş olabilirim, e, İngiltere'de de doğmuş olabilirim, Fransa'da da ya da Türkiye'de de doğmuş olabilirim.
Hı hı.
Bunların neresinde görüyorsun kendini?
Yani bu
Türkiye'de doğmuş gibi görüyor musun?
evet ya, ben bayağı geleneksel biriyim aslında.
Evet.
Öyle çok Avrupa'ya takılan ya da abi gideyim ben Almanya'da yaşayayım Türkiye'ye gelmeyeyim falan gibi tip aslında değilim.
Neden? Bizim yemekleri seviyorsun, bizim ritüelleri seviyorsun, aileyi seviyorsun.
Yok, ben Türkiye'yi seviyorum, her şeyi seviyorum. Her şeyi seviyorum. Çok seviyorum, bayılıyorum.
Hı.
Ee, yani o yüzden burada olmaktan çok mutluyum.
Hı.
Ee,
Burada başarılı olmaktan çok mutlusun.
çok mutluyum ama tabii ki de çok mutluyum ama tabii ki de endüstri olarak baz alırsak e, yani yurt dışında, Avrupa'da, Amerika'da e, bir şeyler yapabilmeyi de tabii ki de herkes gibi çok isterim.
İnsanların seni anlamasından çok mutlusun. Hı. Hı.
O ayrı bir konu ama burada olmaktan dolayı, burada doğmuş olmaktan dolayı herhangi bir hayıflanmam söz konusu değil.
Hı. Bir kere sana bir şey söylemek istiyorum. Ee, bilmiyorum şey yaptın mı? Ee, e, genetik kökenini hiç araştırdın mı?
Araştırdım.
Nedir?
Arnavutuz biz.
Burnunun kemeri çok hoşuma gitti.
Ha, evet. Teşekkür ederim.
Şimdi mi fark ettin?
Fark etmedim de burnum eskiden daha düzdü. Büyüdükçe kemerleşiyorum gibi yanılgılara girdim.
Evet. Büyüdükçe kemerleşmiyor. Her neyse, yani kimsen, annen baban kimse aslında ona dönüşüyorsun.
Hı.
Burnunun kemeri çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Çünkü kadınlarda kemerli burun çok hoşuma gidiyor. Hayatta şöyle hokka burun dedikleri şöyle yapılmış, yani estetik burun hoşuma gitmiyor. Bir kadının burnunda kemeri varsa ben ona bayılıyorum. Bayılıyorum. Çünkü müthiş karakteristik ve bütün kadınlar da burun kemerleriyle gurur duymalılar ve bunu aktarmalılar. Yoksa hiç bize benzemeyen kızlar imal ediyoruz. Yani herkes gidip ergen çağında estetikçiye ameliyat olursa bir takım bize benzemeyen tipler çıkıyor. Onların çocukları da onlara benzemiyor. Bu çocuk bizden mi çıktı? Ana da estetikli, baba da estetikli bir çocuk çıkmış, şoföre benziyor falan, olmaz. Dolayısıyla o çocuğu da hemen ameliyat ettiriyorlar. Bunlar çok yanlış. Biz kemerlerimizle, şeklimizle, tarzımızla gurur duymalıyız.
Kesinlikle.
Sen de öyle bir şey görüyorum.
Tabii tabii hiç.
Gururlu bir şey görüyorum. Ben de e, şey yaptım, bu National Geographic'in yaptığı bir şey var. Orada ağzımıza şey sokuyorduk, pamuk sokuyorduk böyle buralarda filan alıyorduk, D N A örneği alıyorduk. Şimdi öbürü geldi bana.
Ee, öbüründen yaptım. Başka bir şirket, burada söylemiyorum ismini. Onda da tükürüyorsun bir şeyin içine, D N A örneği için. Bende çok acayip bir sonuç çıktı abi.
Nedir?
Çünkü ben hem Kayseri'den geliyorum, hem e, Erzurum'dan geliyorum. Bunlardan bir şey çıkacak dedim. Bunu burada ilk defa anlatıyorum. Ben Mardin'de çıktım abi.
Nasıl Mardin'in çıkma?
Bayağı Mardinliyim ben.
Wow.
Ve de, ve de yüzde yirmiye yakın Avrupalıyım. Ve daha fenasını söyleyeceğim sana, Sibiryalıyım kızım.
Neler oluyor?
Yani evet.
<laughs>
Nedir o?
Aa.
Sibirya kurdu var. Evde besliyoruz. Husky.
Nasıl ki?
Husky çıktım şekerim. Ya.
Çok iyi, çok iyiymiş.
Aa. Aa. Bir anda ulen Kayseri neresi? Bak hiç Kayseri çıkmadım. Hiç Erzurum çıkmadım. Mardin çıktım, Mardin.
Şölen gibi gen gerçekten.
Mardin çıktım, Sibiryalı çıktım ve Avrupalı çıktım.
<laughs> Mükemmel.
Ve benim akrabalarımı da veriyor. Akrabalarım İngiltere'de.
Karnaval. <laughs> Genler karnaval.
Şimdi Avrupa akrabalarımla yazışacağım. Büyük ihtimalle kraliyetten insanlar. Ondan sonra dur bakalım. Sarayın bir kısmını alacağız. Vallahi billahi. Yani onun için, onun için neyse, neyse şey özelliklerimiz, e, böyle genetik özelliklerimizi saklamamız lazım.
Evet.
Sende de böyle bir şey var. Kemerli burun, küçük seksi şey, söyle şarkılar söylüyor falan filan. Sakın vazgeçme. Çocukla evlenme. Ya da evleniyorsan hemen çocuk yap. Bir tane daha kemerli burunlu patlat. Ondan sonra şey yap. Devam.
Peki.
Çocuğu boşa, bana gel. <laughs>
İnanılmaz bir program oluyor benim için.
Harikuladesin. Tahmin ettiğin gibi. Ya bugünlerde çok moda bizim ne o oğlanın adı Fox'ta sabah programı yapıyor? İsmail. İsmail ne diyor bizimkilere? Diyor ki beni beğendiniz mi? <laughs>
Teyit istemek.
Ya böyle bir soru sorulur mu? Moderatör olarak beni beğendiniz mi?
Çok memnun kaldım.
<laughs> Ya böyle aptalca bir soru sorulur mu ya? Yani beni beni talk showcu olarak beğendiniz. <laughs> Peki hanımlar beyler, Zeynep Bastık'ın performansını izleyeceğiz. Alkışlıyoruz.